Kabil'in düştüğü gün ben muhacirlere yardımcı olmak için e, mülteci kamplarındaydım ki Kabil düştü. E, tabii insanlar panik içinde bir yerlere kaçmaya çalışırken ben bu hastane merkezine koşmaya çalışıyordum. Buraya geldiğimde de insanlar ağlaşıyorlardı. yirmi beş kişiyi yoldan buldum. Hepsi de bağımlıydı. Onları getirdim içeri, onlara tedaviye başlattım ve bu insanları teselli ettim. Ee, saat beşe kadar didindim. Burayı bir düzene kurdum. O gün bugündür her gün sabah sekizde e, işe geliyorum, dörtte evime gidiyorum.
Kahramanca bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür.
İnsanlık adına naçizane teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şahsınıza ve tüm personelinize. Burada olmak, burada çalışmak onun hayatına nasıl etki etti?
İnsan hangi ortamda olursa olsun o ortamda mutlaka yeni şeylerle karşılaşıyor. Yani özellikle bağımlılarla karşılaşmak, onları tanımak bizim için yepyeni bir sayfaydı ve çok değişik insan tipiyle karşılaşmış olduk. Burası eczane. Ee, tabii daha önce anlaşmamız olan e, firmalar e, belirsizlikten dolayı şu anda ilaç getirmiyorlar. E, dolayısıyla son şeylerini kullanmak üzereyiz. İlaç sıkıntısı çekiyoruz.
Bu illetin Afgan milletinde yayılması için özel bir operasyon yürütülüyor olabilir mi? Bu tabii bir şey midir? Yoksa birileri Afgan milletini çürütmek için böyle bir komplo tertiplemiş olabilir mi?
Çok önemli bir ayağı siyasi ayaktır. Ben de o noktadayım ama aynı zamanda fakirlik de çok büyük bir etkendir. Ayrıca en büyük etkenlerden bir tanesi bunun satışını yapan şebekeler çok fazla bir şekilde yayılmış vaziyette. Şu anda Kabil'in her yerinde bunun satışını yapanları çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla ana etkenlerden bir tanesi de satıcıların çok olması.
Profesyonel, profesyonel bir tahmin alabilir miyim kendisinden? Kabil'de ve Afganistan'da ne kadar bağımlı vardır?
Yani erkek kadın toplam bir üç milyon civarında düşünüyoruz ve bunun yaklaşık seksen bininin de kadınlardan oluştuğu düşüncesindeyim.
Nasıl bağımlı olduğunuzu, bu belaya, musibete nasıl düştüğünüzü bize anlatın.
sekiz seneden beri bağımlıyım. Yani şişe şeklinde kullanıyordum ve yaklaşık bir aydan beri tedavi görüyorum. Eşim intihar saldırısında Şah Şehit bölgesinde öldü. Ondan sonra sıkıntıdan ben de bu belaya müptela oldum.
Burada olmaya nasıl karar verdin?
Yani temel sorun, e, problem yoksulluk, fakirlik, e, dert, acı. O insanları bu belaya sürüklüyor. Tabii bu bela sadece e, bağımlı kılmıyor, aynı zamanda zarar da veriyor. Benim aynı zamanda vücudumda e, başka sıkıntılar da neden oldu bu bağımlılık.